Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avanos'ta The Loop Kapadokya Oteli'ndeyiz. Bu videoda sizlere bu oteli göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bahçesindeyiz. Şimdi kameramı çeviriyorum. Oteli sizlere tanıtıyorum. Şimdi otelin girişine geldim arkadaşlar. Otelin girişi bu şekilde. Otelin konumu güzel. Nasıl güzel? Avanos'ta otel şöyle böyle tepe bir konumda ve Avanos gözüküyor. Irmak falan gözüküyor. Konumu iyi. Şu an giriyorum. Odalar burada arkadaşlar. Şöyle sol tarafta sıralı ve merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Orada da yine odalar var. Burası oturma alanı, bahçe ve mutfak var arkadaşlar. İleride şurada. Yarın sabah kahvaltıyı da size çeker gösteririm. Şu merdivenlerden yukarıya çıkış alanı var. Yukarıda bir şey yok. Çünkü çok fazla rüzgar estiği için bir şey koymamışlar oraya. Şurada ırmak geçiyor arkadaşlar. Irmağımız var. Bir taş köprü var. Bir şey var. Sallanan köprü. Oraları da size başka bir videoda göstereceğim. Bu şekilde otelin yan tarafı boş. Arkadaşlar otelin yanında hiçbir şey yok. Konum olarak o yüzden güzel olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi bir de gidelim. Sizlere odayı göstereyim. Odamız, sizlere göstereceğim oda standart oda arkadaşlar. Çünkü biz buraya gezmek için geldiğimiz için odayı yükseltip ekstradan para vermek yerine gezip tozmaya para verelim dedik. Oda zaten küçük. Şöyle giriyorum içeriye. Şimdi burada bizleri iki kişilik yatak karşılıyor. Dolap yok. Onun yerine şuraya kıyafetlerimizi asıyoruz. Şurada ışık, lambader var. Karşısında banyo, tuvalet. Burada televizyon var. Burada işte kettle falan vardı. Kettle'ı götürdük. Arızası vardı kettle'ın. Burası da banyosu arkadaşlar. Şöyle. Kendimi de göstereyim. İki kişilik burada lavabo var. Burada klozet var. Burada şurada da duşumuz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi odamız da bu şekildeydi. Sizler de gelecek olursanız eğer burayı önerir misiniz derseniz fiyat uygunluğu bakımından önerebilirim arkadaşlar. Evet, otel fiyat olarak uygun diyebilirim sizlere.